Merhaba sevgili izleyiciler, Oyuncular Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oyuncu Fırat Kaptan. Bugün yine sizlerleyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Minecraft ee, nasıl indirilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft nasıl indirilir onu söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar iki tane güvenilir site var benim elimde. Biri MineTürk arkadaşlar. Bundan bir önceki videomda Minecraft e, MineTürk'ü tanıtmıştım arkadaşlar. Minecraft hakkında güzel şeyler var. Minecraft indire tıklıyoruz. Buradan istediğimiz sürümü indiriyoruz. Örneğin ben bir nokta altıyı indirmek istiyorum. İniyor ve indi arkadaşlar. Tıklıyoruz. Buradan iniyor. Bunu aşağı alayım. Evet arkadaşlar, sonra da bir yolu daha var arkadaşlar. <laughs> Buraya minecraft nokta com yani minecraft nokta com yazarsanız arkadaşlar karşınıza böyle bir yer çıkacaktır. Buna tıklayacaksınız. Burada arkadaşlar ee, Minecraft'te e, demo olarak oynayabilirsiniz. Örneğin burada videosunu izleyebiliriz.
Let's go to a place where the only limit is your imagination. Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains. Venture down to the darkest caves. Build anything you want. Day or night, rain or shine. As this is the most woodland sandbox you'll ever set foot in. Go to a majestic castle.
Evet arkadaşlar, işte bu ve bunun gibi değişik yapılar var.
Ride on a roller coaster.
İki kişilik oynanabiliyor. Minecraft'ın ee, bu en son sürümü arkadaşlar.
The strongest fight off the dangers of the night.
Şu anda en son sürümünü görüyoruz. Evet arkadaşlar, bence eski Minecraft'lara göre çok daha gerçekçi.
This adventure.
Ne, neyse arkadaşlar. Burada tanıtımını görüyorsunuz. Ben zaten kayıtlıyım. Benim bir hesabım var. Fırat yirmi bir e, maze e, tutmayı diye. Arkadaşlar şimdi burada kendinize bir hesap kuruyorsunuz. Register, login register yazarsanız register'a tıklayacaksınız. Burada arkadaşlar get Minecraft derseniz on dokuz nokta doksan beş euro yani arkadaşlar yirmi euro, bu Türk lirasıyla kırk T L eder arkadaşlar. kırk T L Ee, arkadaşlar kırk T L'ye Minecraft'te en son sürümünü arkadaşlar veya herhangi bir sürümünü ücret, pardon ücretsiz diyorum. Tam sürüm indirmenizi sağlar arkadaşlar, virüsüz. Sonra, sonra, e, sonra şurada <coughs> evet arkadaşlar, sonra burada help dediği yapabilirsiniz. Bu bir yolu e, arkadaşlar. Başka bir yolu var mı onu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Başka bir yolu yok. Ya buradan parayla indirirsiniz ya da şey, e, şuraya tıklarsanız play demosunu göreceksiniz. Göstereyim. Burada. Arkadaşlar ya da MineTürk'ten indirebilirsiniz arkadaşlar. Pardon, indirdikten sonra şuraya giriyoruz. Burada arkadaşlar benim indirdiğim şeyde ee, şey çıktı. Play demo çıktı. Burada switch user deyip oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, normalde oynayabilmeniz için arkadaşlar şey yapmanız lazım. <coughs> İndirdiğimi göstereceğim. F diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan play demo derseniz oyununuza girecektir. bir nokta sekiz nokta dört diyor. Neden arkadaşlar öyle? Çünkü e, MineTürk'te şöyle bir sıkıntı var. bir nokta altıyı indirmek isterseniz bir nokta sekiz nokta dördü indirir. Çünkü en son sürümü. Şimdi ben deneme dünyasını sıfırlıyorum. Ve buradan girdiğimizde oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Buradan bir demo sürümünü alabilirsiniz. Hemen arkadaşlar ondan sonra işte bu böyle açılır, oynarsınız. Evet arkadaşlar, ondan sonra bir yolu daha var. Bu son yol arkadaşlar, ücretsiz. Bunu da tavsiye ederim. İnternete girip şuraya ee, Bluetooth sanırım öyleydi. Bluetooth sanırım öyle hatırlıyorum. Direkt şöyle elli M B e, tek link yazabilirsiniz. Ben Minecraft, yani Minecraft elli M B tek link indir yazarsanız arkadaşlar böyle de karşınıza çıkacaktır. Ee, burada buradan da indirebilirsiniz.
Ee, sonra şuradan da şuraya girdiğinizde burası çıkacaktır. Minecraft indirelim, tek link, direct link yazıyor. Bedava indirebilirsiniz burada Media Player için ama bu. Burada arkadaşlar e, şey var. bir nokta dört nokta dört indirmek için tıkla var. E, dört, bir dört beş var, bir dört altı var, bir dört yedi var, bir beş var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Mesela böyle bir şey yok arkadaşlar Minecraft'ta zaten. Ee, böyle bir yaratık yok. Bunu bir animasyonla yapmış olabilirler arkadaşlar. Bunu da evet arkadaşlar neyse ya da modlarla yapabiliriz. Evet arkadaşlar işte ondan sonra burada falan filan okuyorsunuz. Buna tıkladığınızda
İndiriyor Minecraft'ınızı. İndirince karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Bu görüntü çıktığında arkadaşlar, pardon bir dakika kapatayım. Arkadaşlar karşınıza şöyle bir görüntü çıkacak.
Burada force updating diyelim. bir nokta beş nokta iki
Pardon bir nokta beşi <coughs> bir nokta beş nokta iki yapıyor. Böyle arkadaşlar. İşte böyle de bu yola da indirebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere üç yol gösterdim. Birincisi Minecraft'ın e, kendi sitesi olarak e, olan minecraft nokta com'dan parayla satın almanız. E, yirmi euro yani yaklaşık kırk Türk lirası civarında.
İkinci yolu buradan elli M B tek linkten indirmeniz.
Üçüncü yolu da e, arkadaşlar mineturk nokta com'dan arkadaşlar şeyi indirmeniz. E, neydi adı? He. Evet arkadaşlar mineturk nokta com'dan
E, demosunu indirmeniz bir nokta sekiz nokta dörtün yani en son sürümünün arkadaşlar e, demosunu indirmeniz. Ama demoyla sadece bir deneme oynarsınız arkadaşlar. Fazla tavsiye etmem. Yani bilgisayarınızı e, kasabilir. O yüzden ben silirim, yani siliyorum. E, Minecraft'ten de indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Buradan bir nokta beş, bir nokta beş nokta iki oldu gördüğünüz üzere. Buradan arkadaşlar işte böylece indirebilirsiniz. Bugünlük bir videonun da
sonuna geldik arkadaşlar. Oyuncular Türkiye'ye e, emeğe saygı duyuyorsanız arkadaşlar lütfen Oyuncular Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere. Oyuncular Türkiye T V. Güvenilir.